Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Az malzemeli ve bereketli yemekler serimizin bugünkü yemek önerileri. İlk önerim kahvaltı için olacak ama isterseniz çayın yanına da yapabilirsiniz. Yufka kullanmadan çok lezzetli bir börek yapacağız. Bir su bardağı süt ve bir yumurtayı bir kabın içerisinde çırpıyoruz. Üzerine ben haşlanmış patates rendeliyorum. Patatesiniz yoksa sadece peynirli de yapabilirsiniz. Ama patates çok yakışıyor, o yüzden ben ekliyorum. Daha sonra üzerine rendelenmiş peynirlerimizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi bir su bardağı un, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve bir çay kaşığı artı çeyrek çay kaşığı kabartma tozumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Tavamıza tabanını kaplayacak kadar sıvı yağ alıyoruz ve yağımız ısınınca harcımızı tavamıza alıyoruz. Ocağın altını çok fazla açmadan alt kısmını pişmeye bırakıyoruz ve üzerine bir kapak kapatıyoruz. Altını kontrol ediyoruz. Eğer altı pişmişse üzerine bir kapak kapatıp ters çeviriyoruz. Tavamıza birazcık daha yağ alıyoruz ve diğer kısmını da pişiriyoruz. Çok lezzetli ve çok doyurucu bir kahvaltılık oluyor. Üstelik çok da pratik. Şimdi size benim en sık yaptığım yemeğin mantı tadında lahana yemeğinin tarifini vereceğim. Tavamıza sıvı yağ alıyoruz ve yağımız ısındıktan sonra soğanlarımızı alıp soğanları kavurmaya başlıyoruz. Soğanları ben neredeyse karamelize olacak kadar, yani birazcık tatlanacak kadar kavurduktan sonra doğradığım lahanaları ekliyorum. Lahanayı da soğanlarla birlikte kavurmaya başlıyorum. Hiçbir şekilde su eklemiyoruz. Yavaş yavaş kavuruyoruz. Birazcık tuz ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Yani tamamen yumuşayıncaya kadar lahanamızı kavuruyoruz. Şimdi kıymamızı pişireceğiz. Ben genellikle buzluğumdaki kavrulmuş kıymayı kullanıyorum. O yüzden de bu tarifi çok sık yapıyorum. Ama kavrulmuş kıymanız yoksa bir tavaya birazcık sıvı yağ alın. Sonra soğanlarınızı kavurun. Kavurduktan sonra kıymanızı alıp ince ince olacak şekilde kavurmaya başlayın. Salçasını ekleyin, tuzunu ekleyin. Salçayla birlikte kıymanızı kavurun. Biz bu yemeği kıymalı da kıymasız da yesek hep üzerine sarımsaklı yoğurt yapıyorum. Yoğurdun üzerine de mutlaka biber yakıyorum. Şimdi pişen lahanalarımızı tabağa alıyoruz. Üzerine kıymamızı koyuyoruz. Onun üzerine yaptığımız sarımsaklı yoğurdu. Onun üzerine de tereyağlı biberi döktükten sonra hazır olmuş oluyor. Biz hep bu şekilde yiyoruz ve çok seviyoruz. Umarım siz de denersiniz.